Birçok kişi hayatında ruh eşi arıyor. En çok izlenen videolarım, en çok aranma sebeplerim budur. Fakat ruh eşini bulduğun zaman veya eşini bulduğun zaman paylaşılabilir ve sürdürülebilir bir ilişki içinde olmak gerçekten asıl belki de o zaman başlayan bir deneyim biraz daha zorlayıcı olabiliyor. Eşinizle iyi bir çift olduğunuzu düşünüyor musunuz? Lütfen bu konuyla ilgili bana yorum yapın ve beğenmeyi unutmayın. Çift olmak. Her zaman bir hayat arkadaşı hayatınıza çağırdığınızda sizinle ortak paydaları olmasını, birlikte ortak bir enerji alanı oluşturmayı odaklarsınız. Ve tabii hayalinizde size karşı nasıl bir tutum ve davranış sergileyeceğiyle ilgili de sizin bir fikriniz vardır. Fakat bazen bu ilişki tam olarak size bu beklediğinizi vermez. Çünkü çiftler bireysel kimliklerini eğer oturtamadıysa eksik kalan tüm parçalarını evlenmeyi seçtiği ya da ilişkiye girdiği kişi üzerinden tamamlamaya çalışacaktır. Ki bu durum ne tarafını tamamlayamadıysa kişi, henüz geliştirmeye çalıştığı yönü hangi yöne doğruysa o yöne doğru müthiş bir çekilim hissedecektir. Hangi yönü eksikse onu tamamlama arzusu çok kuvvetli olduğu için o eksikliklerini ona yansıtan, hatta onu tamamlaması için hayat sınavları taşıyan bir eş hayatına çekecektir. Bu çok da zevkli olmayabilir. Eğer kişi kendi ayaklarının üzerinde durmayı, sadakati, sorumluluk almayı öğrenmeye çalışıyorsa bu konuda gerçek bir sınavın içine girebilir. O nedenle erken yaşta yapılan evlilikler birazcık daha zorlayıcı olabiliyor. Çünkü kişinin geldiği kaynakla ilgili, yani doğduğu aile, geldiği topraklar, öğrendiği her şey, onlar onun için o kadar önemli ki orada değiştirmesi gereken, dönüştürmesi gereken, iyileştirmesi gereken açıları göremiyor ve daha da sıkı bir bağla oraya bağlı kalıyor. Bu onun belki de tekamülüne zarar verecek kadar güçlü bir bağ olabiliyor. Çünkü karşısındaki kişi düzeltmesi gereken yönleri sürekli gösterendir. Yaş biraz daha ilerlediğinde, 30'larından sonra gerçekleşen evliliklerde tabii hormonlar daha dengede, gerçek bir ilişki arayışı içindeki kişiler bir araya geliyor. Burada artık oturmuş bir kimlik var. Fakat hala hayatta öğrenmeye çalıştığı yönleri var kişinin ve çok da esnek bir yapıda olmayız. Daha net, daha belirgin çizgilerde ilerleyen bir yapımız olur. Ve böyle bir zamanda bir ilişki içerisinde hoşgörü ve esneklik en çok aranan şeydir. Çift olmak, temelde hoşgörü sahibi olmak demektir. Çift olmak, kendi doğrularını korumak, onlara sahip çıkmak ama karşısındaki kişi için de sahip olduğu neyse bakış açısı ona saygı duymak demektir. En çok yanılgı şey olur. Böyle evlenince değişecek ya da evlenince ben onu annesine uzaklaştırırım ya da evlenince ben onun dikkatini başka şeye çekerim. Hayır, evlendiği zaman bunların hiçbiri olmaz.
Evlenince daha çok annesine düşkün olabilir. Evlenince aynı şekilde yemek yemeye devam edecek, aynı müzikleri dinleyecek. Sadece kıyafetleri değişebilir. Çünkü onlar artık siz seçiyor olabilirsiniz. Bu daha çok yakışıyor deyip verdiğiniz şeyi giymeyi seçebilir. <laughs> Ama onun dışında karakteri değişmeyecek. Evlilik iki farklı hayat deneyimini taşımış iki ayrı insanın bir araya gelmesi ve bunu bir araya getirdiği zaman dengeyi yakalayabilmesi üzerine kurulu. Eğer kişi çift olabiliyorsa o zaman onun sahip olduğu çocuklar da bu dengeli alanın içinde büyümeye başlar. Eğer ki kişiler çift olamıyorlarsa o zaman o dengeyi bulamamış ailenin içinde doğmuş ve büyümeye çalışan çocuk için daha yorucu bir enerjinin içinde var olma çabası söz konusudur. Çift olabilmek, hoşgörü, saygı ve ben haklıyım noktasından çıkmak üzerine kurulu bir deneyimdir. Ve sevgi odaklı bir ilişki içinde olmak bu enerjiyi büyütecektir. Bir insanın hayatında bir partneri varsa en yakın arkadaşı o olabiliyor mu? Önce buna bakmalı. Partnerim benim sırdaşım mı? Partnerim benim arkadaşım mı? En yakın arkadaşım mı? Partnerim benim dostum mu? Bu olabiliyorsa doğru ve en güçlü ilişkinin içindesiniz demektir. İlişki içerisinde güven ne kadar var? Acaba güvenilir biriyle mi birlikteyim? Ne kadar güvenebilirim? Onun her an benim arkamda olduğunu, beni desteklediğini hissedebiliyor muyum? Ve seçimlerimi kendi fikirlerine de sadık kalarak benim için tüm karakterini değiştirmeye ihtiyaç duymadan destekleyebiliyor mu? Bir başka önemli şey ne kadar saygı dolu bir ilişki içindeyim. Bazı ilişkiler için benim büyüklerim şöyle derdi. Bazı ilişkilerde ar perdesi yırtılmış derler onlar. Yani artık ilişki içerisinde kullanılan kelimeler, sözler, birbirine karşı hitap şekilleri bazı saygı duvarlarını aşmıştır. Ne kadar saygı içerisinde olduğunuz önemli. Bu perdeyi yırtıp yırtmadığınız önemli. Ne kadar sinirli olursanız olun, üzgün olursanız olun, kesinlikle bu enerji alanının size o saygı çerçevesinin içindeki enerji alanının korumasına izin verin. Sınırlarınızı bilin ve size karşı sınırları görmesine de yardımcı olun eşinizin. Tabii ki önemli şeylerden bir tanesi de ilgi. İlişkide çiftler arasındaki bu dönemde en büyük eksiklik. Çünkü hayat biraz daha zamanı hızlı akan bir deneyim olarak bizim için yaşanıyor. Sanki gün yetmiyor, sanki zaman yetmiyor, sanki çalışmaktan fırsat bulamıyoruz. Ve doğal olarak eşimize veya ailemize gereken ilgiyi, özeni veya zamanı göstermiyoruz. İlgi göstermek demek, bir kadın için erkeğinin karnını doyurmak, temiz giyinmesini sağlamak demek değildir. İlgi göstermek demek, onun istediği şeyleri alabilmesi için maddi bir imkan yaratmak demek değildir. İlgi göstermek belki el ele tutuşmaktır, belki sarılmaktır, belki birlikte aynı anda yemek yemektir, gözlerin içine bakarak konuşabilmektir. Tabii ki ilişki içerisinde sevgi çok önemli.
Neden? Çünkü bir çekimle bir aradayız. Yani tutkuyla başlayan bir ilişki. Tutku sürdürülebilen, tutkunun yerine sevgiyi alabildiğimiz ya da tutkuyla beraber sevgiyi sürdürebildiğimiz bir ilişki içinde miyiz? Bizim için sevgi koşulsuz bir alanda, koşulsuz bir bakış açısıyla mümkün mü? Yani eşim bana bunu yaparsa onu severim. Buna dayalı bir ilişki içinde miyiz? Yoksa ona olduğu her halini sevebiliyor muyuz? Tabii ki ona kızabilirsiniz. Tabii ki ona sinirlenebilirsiniz. Zaman zaman farklı düşünebilirsiniz. Ama hala onu sevebiliyor musunuz? Seviyor musunuz? Bu çok önemlidir. Ve önemli olan konulardan bir tanesi de dürüstlük ilkesiyle bir ilişki içinde misiniz? İnanın hiç kimse pembe yalan dahi olsa yalan söylememeli. Çünkü büyük bir enerji kırılmasına neden oluyor bu. Şöyle bir yaklaşım vardır bir kadın olarak, çok sık da duyduğum bir sözdür. Kendi annemden olmasa da. Kadınlar genelde şey der. Yani ne olur ne olmaz kenara birkaç kuruş para koy, eşinin bilmediği. Ya kesin duymuşsunuzdur. Bana bu çok büyük bir rahatsızlık veren bir yaklaşım. Ama tabii bunu destekleyen kişiler de olabilir. Bu bence onun arkasına iş çevirmek. Dürüstlük, bu davranışın olmadığı bir hayat alanı yaratmak. Her şeyi paylaşabildiğim bir alanda olmak. Eğer ilişkin içerisinde dürüstlük varsa o zaman zaten yalansız ve berrak bir hayat deneyimi de bizim için olabilir. İlişkiyi güçlendirmek için birbirinize bol bol sarılın. İlişkiyi güçlendirmek için dürüst olun ve birbirinize ilgi gösterin. Bu ilgiyi dokunarak gösterin, birbirinizi severek gösterin, birbirinize gerçekten kalpten ayırdığınız zamanlarla gösterin. İyi bir çift olmak için önce kendini tanıyacaksın ki sonra bir insanı tanımak için kendine fırsat tanı. Eğer erkenden yaşanmış bir ilişkinin içindeysen, kendini daha tam tanıyamadan o zaman karşındakinin seni sana yansıttığını hatırla. Kendini tanıman için iyi bir yol arkadaşı seçmişsindir. İnan bana, o gitsin, yerine gelecek kişi aynısını göstermeye devam edecektir. Kişiler değişir, oyuncular değişir ama biz öğrenene kadar. Ne zaman biz öğrendik, farkına vardık ve o yolculuğun dışına çıkabildik, işte o zaman bizim ilişki alanımız gelişmiş demektir ve artık o zorlayıcı deneyimlerin dışına çıkabiliriz. Lütfen bu konuyla ilgili bana yorum yapın ve beğenmeyi unutmayın.